Linç, hiçbir adil yargılama olmadan insanları cezalandırma yöntemidir. Bu tanıma göre linç, oldukça eski bir eylem ancak kendisi modern zamanlarda ortaya atılmış bir kelime. Peki, linç kelimesi nasıl ortaya çıktı? Tarihte çeşitli suçluların halk tarafından hemen veya belli bir süre sonra cezalandırılması şekillerine çok rastlanmıştır. Memleketin adetine, yaşanılan devrin özelliklerine göre uygulama şekilleri farklılık göstermiştir. Amerika Birleşik Devletleri'nin 18. yüzyıldaki iç savaşları sırasında İngiliz taraftarı olanları ve kanunsuz iş yapanları hemen cezalandırmak için bir topluluk kurulmuştu. Bu topluluğun kendine has cezalandırma usulleri vardı. Linç kelimesinin bu topluluktaki Virginialı çiftçi Charlie Lynch'in adından alındığı tahmin edilmektedir. Amerikan Bağımsızlık Savaşı sırasında Charlie Lynch ve bazı milis komutanları Virginia'da İngiliz yanlısı olduğundan şüphelendikleri insanları apar topar yakalayıp, yasa dışı mahkemelerde yargılayıp kırbaçlama, malına el koyma, zorla askere alma gibi cezalara çarptırıyorlardı. Lynch'in verdiği cezalar ve başkanlık ettiği mahkeme süreçleri 1782 yılındaki Virginia Genel Meclisi'nin kararıyla yasal ilan edilmiştir.